Herkese merhabalar. Ben Britomartis, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda kanalı telefondan izleyen izleyicilerin kanalı daha iyi kullanmaları için bazı açıklamalar yapacağım. Eğer YouTube'a telefondan giriyorsanız arama kısmına kader matrisi yazdığınızda kanalıma kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz abone ol yazısına tıkladığınızda kanalıma abone olmuş oluyorsunuz. Böylece videolarım her yüklendiğinde size bir bildirim gitmiş oluyor. Ayrıca kendi YouTube ana sayfanızda da videolarıma kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Süper teşekkür butonuna beğen ve paylaş yazı sırasını sola doğru kaydırarak ulaşabilirsiniz. Buradaki teşekkürler yazısına basarak kanalıma katkıda bulunabilirsiniz. Yıldızlı abone olmak isteyenler için açıklamaya bir link bıraktım. Bu linkten katıl yazısına tıklayarak yıldızlı abone olabilirsiniz. Böylece yıldızlı üyelerin özel olarak talep ettiği videolara buradan ulaşabilirsiniz. Her videonun altında açıklamalar kısmı bulunmaktadır. Buraya başlığın altındaki daha fazla yazısına basarak ulaşabilirsiniz. Buradan kolaylıkla videoların içeriklerine ve diğer videolara kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Videolarımı bilgisayar formatına göre hazırlıyordum. Sizden gelen yorumlardan ve analiz sonuçlarından anladım ki kanalımı izleyen izleyicilerin %75'i kanalımı telefondan izliyor. Telefonda uygulama daha farklı çalıştığı için bu videoyu da paylaşma gereği duydum. Eğer kanalla ilgili başka göremediğiniz, kullanamadığınız bir özellik varsa lütfen yorumlarda söylemekten çekinmeyin. Kanalı daha kullanışlı hale getirmek için elimden geleni yapmaya çalışacağım. Hep videolarımın izlenmesi daha kolay olduğunu düşünerek yatay ekran için hazırlıyordum. Bu videoda olduğu gibi dikey ekran için de hazırlayabilirim. Yorumlarda videoları bilgisayardan mı yoksa telefondan mı izlediğinizi ve yatay ekrandan mı yoksa dikey ekrandan mı izlemenin daha iyi olduğunu yazarsanız çok sevinirim. Bu açıklama videosu bu kadardı. Bir sonraki videoda buluşuncaya kadar kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.